Şimdi daha iyiyim. Gidebiliriz. Su bana da çok iyi geldi. Oğuzhan! Oğuzhan! Gitmemiz lazım. Bugün oğlak oyununun son günü. Oğlağı bulmalıyız. Oğuzhan, ne düşünüyorsun?
Kazanmak zorundayız.
Ben takımımıza güveniyorum. Kazanacağımıza eminim.
Neler olacak diye bekleyemeyiz.
Ne demek istedi?
Karşıdaki ağaçlar yolun bittiği yer.
Ah, sonunda. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Acele edelim. Oğuzhanlar gelmeden varmış olmalıyız.
<laughs> Kazandık!
Biz kazandık!
Biz kazandık!
Biz kazandık!
<laughs> Oğlağı biz bulduk, biz!
Evet! Oğlağı biz bulduk!
<laughs> Biz kazandık!
Yaşasın! Biz kazandık! Biz kazandık!
<laughs> Kazandık! <laughs> Durun tahmin edeyim. Yine geç kaldınız.
Oğlağı bulmuşsunuz.
Tabii ki bulduk.
Ve biz kaybettik.
Güzel oyundu. Herkes çok iyi oynadı. Tebrik ederim.
Peki oğlakta mektup yok mu?
Mektup mu? Oyun bitti, ne mektubu?
Her oğlak yeni bir oyuna götürdü bizi. Sanırım bu da öyle olacak. Aferin çocuklar, oğlak oyununu tamamladınız. Ama oyunlar daha bitmedi.
Şimdi yapmanız gereken oğlağı obaya getirmek ve yeni oyun için hazırlanmak. Oğlağı buldunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Oyunlar devam ediyor.
Oğlak oyunu bitince oyunlar bitecek demiştiniz. Oğlağı size getirdik. Neden hala bitmiyor?
<laughs> Oyun oynamayı sevdiğini sanıyordum evladım.
Seviyorum baba ama artık kazandığımızı düşünüyorum.
Acele etmeyin. Cirit ve çevgen oynanmadan şenlikler biter mi hiç? Şimdi hazırlığınızı yapın. Cirit için meşe dalı toplamaya gideceksiniz.
Meşe dalı toplamak mı?
Cirit oyunu sopalarla at üzerinde oynanır. Cirit sopalarını belli bir hedefe atmanız gerekiyor. O sopalar da meşe ağacından yapılır. Her ekip kendi ciritini kendi yapacak.
Oyunların çoktan bitmiş olması gerekiyordu.
Tahminlerime göre Oğuzhan oynamak istemiyor.
Cirit oynamak istemiyorsan ekibinden başkası oynayabilir.
Ben oynamak istemiyorum mu dedim.
<laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı. Bugün herkes yorulmuş. O zaman meşe dalı toplamayı yarına bırakalım. Ve sizler biraz dinlenin.
Harika. Gidelim.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Çocuklar yorulmuş belli. Yorgunluklarını atmaları için eğlenceli bir şeyler hazırlasak hiç fena olmaz.
İyi düşündünüz Mehmet Bey. Benim aklıma bir şey geldi.
Oğuzhan'ın ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum Halas. Amacımız zaten oyun oynamak. Ama o her şey bitsin ve kazanan bir an önce belli olsun istiyor. Oysa oyunun tadını çıkarmak kazanmaktan daha önemli. Bu arada bir dahaki oyunda sen de varsın. Cirit oynayacağız.
Alpman! Alpman!
Bu Melike'nin sesi.
Hadi çabuk gidiyoruz. Bizim için harika bir sofra kurulmuş ve bir de sürpriz var.
Sürpriz mi?
Üzgünüm Alaz. Sürpriz çocuklar için. Hadi.
Dağlara vardın mı? Ai! Kısa bir yol kalır. Ai! Hazineyi buldun mu? Ai! Bana da sefa kalır. Ai!
Biri hazine mi dedi?
Diyen gitti, diyen gitti, diyen gitti.
Neden gülmüyorsun? Oyun çok komikti.
<laughs> O kadar çok yedim ki gülemiyorum bile. <laughs> Gerçekten çok komik. Ah, midem. Tıka basa doydum. <laughs> Çok da komik.
Nereye?
Gelirim birazdan.
Ben bir ayıyım. Kim bana karşı koyabilir?
Gülün bakalım. Bu iş yarın bitecek.
Tahminlerime göre çıkması zor, inmesi kolay bir yerdeyiz.
Bir çıkalım da inmeyi düşünürüz.
Ormanda başka meşe ağacı yok muymuş? Sabahtan beri tırmanıyoruz. Çok yoruldum. Ah.
Az kaldı. Kalk hadi.
Ben sürpriz diye buna derim.
Şuna kötü sürpriz diyelim.
Sizinle konuşacak vaktimiz yok. Bir an önce kuru dalları toplamaya başlasak iyi olur.
Çok doğru söyledin Melike.
Hı?
Hadi başlayalım.
Yaş dalları koparmıyoruz. Sadece kuruyan dalları alıyoruz.
Evet Alpman, bu dallar çok iyi dostum. Devam et.
Hadi Gülşah, hadi çabuk ol.
Burada hiç kuru dal yok ki. Çünkü kuru dalların olduğu tarafa Alpman gitmiş.
Oo! Oh! Of!
Alpman, iyi misin?
Buradaki dalları gösterdiğin için teşekkür ederim Gülşah'cığım. Yukarıdaki kuru dallar bitmişti. Dallara vardın mı? Ai. Kuru dalı buldun mu? Ai. Bana da sefa kalır. Ai.
Halas, bak sana ne getirdim. En sevdiğin şey elma. Yemeyecek misin? Halas, neyin var? Elma istemiyor musun? Hasta mısın yoksa? Eyvah, mahvolduk. Tam da cirit oyunu günü. Halas, kendine gel. Halas, kalk dostum. Halas, sana karpuz getireyim. Muz, şeftali, mısır. Evet, mısır harika fikir ha. Mısır'a ne dersin? Onu da mı hayır? Eyvah, Mehmet amcayı bulsam çok iyi olacak. Sen sakin ol dostum. Ben şimdi dönerim. Hemen dönerim ben.
İşte bu kadar.
Alpman acele et.
Sana kolay gelsin Alpman.
Bu oyunu kazanamayacaksınız. Biliyorsun değil mi?
Daha önce de söyledim. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil.
Ayrıca daha oyun bitmedi.
Bizim için çoktan bitti. Hadi.
Çabuk, hala onlara yetişebiliriz.
Rahat olun, onları geçtik bile.
Geçtik mi? Nasıl?
İşte bunlarla.
Bitti bu iş.
Açılın, açılın.
Açılın! Açılın!
Açılın!
Ha?
Açılın!
Açılın!
Çekilin yoldan, geliyor Alpman!
Açılın!
Açılın, açılın!
Açılın!
Ay.
Ah.
Aşağıda görüşürüz.
Olamaz, olamaz, olamaz! Koşun, çabuk! Çabuk, buraya gelin.
Şimdi Alpman'a ne söyleyeceğiz?
Sakin ol baybars. Onunla ben konuşurum.
İşte geliyorlar.
<laughs> Bu çok eğlenceli kaçkar.
Kesinlikle harikaydı.
Baybars, gördün mü bizi?
Gördüm Alpman, gördüm de.
İşte cirit sopalarımız. Tek yapmamız gereken onları hazırlamak. Hadi çocuklar.
Alpman bekle.
Bekleyemeyiz. Hemen hazırlanmalıyız. Halaz da bizi bekliyor.
Oyunu bir süre erteledik Alpman.
Neden? Ne oldu ki?
Ah. Ah. Çok yoruldum.
O yaptığınız şey neydi öyle?
Ne oldu baba? Yoksa Halaz'a bir şey mi oldu? Halaz! Halaz, Halaz iyi misin? Halaz, ne oldu sana?
Ne olmuş?
Bilmiyorum.
Önemli bir şey değil. Dün yemeği biraz fazla kaçırmış. O yüzden hareket edemiyor. Dinlenmesi gerek.
Yemeğimi fazla kaçırmış. Ben her zamanki kadar yem vermiştim.
O zaman yiyecek başka şeyler bulmuş olmalı. Bu halde cirit oynayamaz.
O zaman oyunlar bitti. Bu biz kazandık demek oluyor sanırım.
Sen, bunu sen yaptın.
Ne?
Sen yaptın biliyorum. Oyunlar oynansın istememiştin.
Alpman neler olduğunu bilmiyoruz. Böyle deme.
Dün gece herkes sofradayken sen nereye gittin?
Nereye mi gittim?
Çocuklar tamam. Alpman, bilmeden konuşma evladım.
O yaptı eminim.
Ben bir şey yapmadım. Mehmet amca oğlunuz haksızlık ediyor.
Alpman çabuk özür dile.
Ama herkes sofradayken o yoktu.
Bu bir şeyi açıklamaz. Özür dile.
Ama baba...
Çabuk dedim.
Özür dilerim.
Tuğrul Bey, ben de sizden özür dilerim. Böyle bir şey yaşansın istemezdim.
Önemli değil Mehmet Bey. Olur böyle şeyler.
Alpman?
Beni yalnız bırakın.
Oğuzhan! Oğuzhan! Halaz'a ne olduğunu biliyor musun?
Ne olacak? Sen de duydun. Çok yemiş.
Hayır. Neden bu kadar çok yediğini biliyor musun?
Nereden bilebilirim? At işte. Yoksa sen de mi benden şüpheleniyorsun?
Hiç merak etme dostum. Ben yanındayım.
Günaydın Alpman. Sana meyve getirdim. Halaz nasıl?
Bugün iyi. Oğuzhan ona yemek vermeseydi daha da iyi olacaktı.
Yapma Alpman. Oğuzhan'ın ona yemek verip vermediğini bilmiyoruz. Onunla konuşmalısın.
Oğuzhan'la konuşmak mı? <laughs> Olmaz.
Ne demek olmaz? Konuşmadan bir yere gidemezsin. Hem daha oyunlar bitmedi.
Artık oynamak istemiyorum. Obamıza döneceğim.
Orman geceleri tehlikeli olur. Hem baban da gitmene izin vermez.
Babamla konuşup izin alacağım.
Biz senin yalan söylemediğini biliyoruz Oğuzhan. Halaza biri yemek verdiyse bu sen değilsin. Ve bunu Alpman da bilmeli.
Efendim?
Yok yok bir şey. Ben gelmeden sakın bir yere gitme. Geri döneceğim. Melike! Melike!
Gülşah?
Oğuzhan gidiyor.
Gidiyor mu? Nereye gidiyor?
Obamıza dönmeye karar vermiş.
Ama tek başına ormandan geçemez. Bu çok tehlikeli.
Beni dinlemiyor ki. Alpman ona inanmadığı için üzgün ve kızgın. Bir şeyler yapmalıyız. Lütfen yardım et.
Haklısın. Oyunlarda rakip bile olsak biz arkadaşız. Onları barıştırmanın bir yolu olmalı. Gidip Mehmet amca ve Tuğrul amca ile konuşalım. Oğuzhan'ın gitmesine izin veremeyiz. Ne olursa olsun Alpman'la konuşmaları gerek.
Haklısınız çocuklar. Alpman biraz önyargılı davranıyor.
Önyargılı ne demek?
Yani olan her şeyi iyi bilmeden hemen bir sonuç çıkarıyor.
Oğlum Oğuzhan asla yalan söylemez. Halaza çok üzülmekle birlikte gerçekte neler olduğunu ben de merak ediyorum.
O zaman bu işin tek bir çözümü var.
Nedir?
Evet, bu dallardan cirit sopası yapabiliriz. Bunlar gayet iyi. Baybars, bana yardım eder misin? Baybars, Baybars.
Ne?
Ne oldu? Bana yardım eder misin?
Çok önemli bir şey düşünüyorum Kaçkar.
Kızarmış tavuk mu?
Nereden bildin?
Seni tanıyan herkes bunu bilir. Bana yardım etmezsen cirit sopalarını oyuna yetiştiremeyeceğiz. Of, Melike de hala gelmedi. Alpman Halaz'ın yanında. Tek başıma hepsini yapmam imkansız. Yetişmeyecek, hiçbiri yetişmeyecek. Baybars, güveç düşünmeye bırakır mısın?
Güveci nasıl bildin?
Plan gayet iyi. Umarım her şey yoluna girer.
Girecek, göreceksin.
Melike. Sağ ol. Cirit alanında görüşürüz.
Görüşürüz.
Kaçkar, Baybars, size haberlerim var.
Melike nerede kaldın? Sabahtan beri cirit sopası yapmaktan çok yorulduk.
Beni dinleyin. Oğuzhan'la Alpman'ı barıştırmak için bir plan yaptık. Ve plana göre cirit sopaları heybedeki malzemeden yapılacak.
Ha? Hı? Ne? Melike neler söylüyorsun? Bunlarla cirit yapamayız. Olmaz, imkansız, olmaz. Ha? Oğuzhan'la Alpman'ı barıştırmak mı dedin?
Evet, hadi Kaçkar. Senin yapamayacağın şey yoktur. Sen ki ne icatlar, buluşlar yaptın. Sen ki imkansızı başardın. Sen ki... Baybars yardım etsene. Sen ki...
Bir salıncak bile yapmadın Kaçkar. Unutmuş değilim dostum. Çok kırgınım söyleyeyim.
Baybars bırak şimdi salıncağı. Hadi Kaçkar, tek çaremiz sensin. Vaktimiz azalıyor. Daha cirit sahasında bir sürü işimiz var.
Pekala. Madem başka çareniz yok, malzemeleri getirin.
Buraya yaptığımız şey onlara gerçekten sürpriz olacak. Demek cirit sopaları bunlar.
Bu oyun sonunda dostluk kazanacak. Ne oldu? Neden güldünüz?
Söz konusu halaz Melikeciğim. Alpman'ın halazı ne kadar çok sevdiğini herkes bilir.
Oğuzhan'ın da asla yalan söylemediğini herkes bilir. Barışacaklarını sanmıyorum.
Tahminlerime göre Emir haklı.
Teşekkür ederim Kaçkar.
Asıl ben teşekkür ederim. Sanırım ilk defa aynı fikirdeyiz.
Sanırım. Bu arada sopalar harika olmuş. Onları nasıl yaptın?
İlk önce Melike'nin getirdiği malzemeleri...
Plan işe yarayacak galiba. Kaçkar ve Emir daha iyi anlaşmaya başladı.
Her şey hazır mı çocuklar?
Hazır Mehmet amca. Çabuk olun, geliyorlar.
Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğrul amca. Bizi çağırmışsınız.
Bu vakte kadar oyunlarda çok iyi işler çıkardınız çocuklar. Halaz'ın durumuna da hepimiz çok üzüldük ama oyunları ertelemek istemedik. Bu yüzden cirit oyununu sadece ikiniz oynayacaksınız.
İkimiz mi?
Evet, sadece ikiniz. Atlar da yok. Ha bir de buradaki herkes barışmanızı istiyor. Bu yüzden ikiniz oynayacaksınız.
Oynamayı çok isterdim babacığım. Ama ben obamıza dönüyorum. Ve dönmek için senden izin istiyorum.
Obaya döneceğiz evladım. Ama önce oyunları tamamlamamız gerek.
Ama ben oynamak istemiyorum. Üstelik bana yalancı diyen biriyle.
Ben de atımı hasta eden biriyle oynamak istemiyorum.
Çocuklar, çocuklar. Şöyle yapalım. Biriniz oyunu bitirdiği anda sizin dediğiniz olur. Ama kimse bitiremezse bizim dediğimiz. Tek yapmanız gereken cirit sopasıyla çizgiye kadar gidip onu çizgiden geçirmek.
Hı hı.
Hı hı. Bundan kolay ne var?
Birbiriniz hariç kimseden yardım istemek yok.
Bunun için yardıma ihtiyacımız yok ki.
<laughs> Göreceğiz.
Oyun başlasın.
Sen şimdi görürsün. Bu, bu, bu nasıl cirit sopası?
Kenara çekil de bu iş nasıl yapılır gör.
Ah ayağım ah.
İyi misin?
Tabii ki iyiyim.
Bu arada gerçekten çok iyi iş çıkardın. Aferin.
Bu sopalar neden bu kadar ağır?
Oyun bu. Oynamak istemiyorsanız söyleyin bilelim.
Hayır.
Hayır.
Sopaları demirden yapmışlar. O yüzden bu kadar ağır.
Çizgiye nasıl gideceğiz?
Bu imkansız.
Benim aklıma bir fikir geliyor ama...
Neymiş?
Söylesem mi bilemiyorum. Genelde beni dinlemezsin de.
Genelde pek iyi fikirlerin olduğu söylenemez çünkü.
Tabii tabii, senin fikirlerin harika.
Söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Bilmem, dinleyecek misin?
Aa, baba? Ha? Herkes nereye gitti?
Bizi bekleyecek halleri yok. Gittiler işte.
Şu fikrini söyle de çıkalım buradan. Lütfen fikrini söyler misin?
Önce benim cirit sopamı, sonra senin cirit sopanı taşıyalım.
Neden önce senin cirit sopanı taşıyoruz?
Çünkü fikir benim.
Hiç sanmıyorum.
İyi, akşama kadar bekleyelim böyle.
İyi, bekleyelim. Hı.
Harika. Atıma fazla yemek vermeseydim bunlar başımıza gelmeyecekti.
Ona ben yemek vermedim. Halazın yanına gitmiş olabilirim ama...
İşte bak, yanına gitmişsin. Yalan söylüyorsun.
Söylemiyorum. Ben yalan söylemem. Asıl bana inansaydın bunlar başımıza gelmezdi.
Bir an önce bu alandan çıkmak istiyorum.
Ben de.
Bütün bunlar senin yüzünden.
Hayır, senin yüzünden.
Buradan çıkar çıkmaz gideceğim ve bir daha buraya gelmeyeceğim.
Bence de harika bir fikir. Hatta muhteşem, muhteşem, harika. Hı.
Hı.
Boşa uğraşma, kaldık burada.
Baba! Emir! Kimse yok mu?
Yoklar. Olsalar da yardım edemezler, unuttun mu? Hey, dikkat eder misin? Gözüme toprak kaçırdın, göremiyorum.
Dur dur bekle. Ben de biraz su olacaktı. İşte burada.
Sağ ol.
Buradan yıldızlar güzel görünüyor. Bizim obamız sık bir ormanın içinde. Genelde ağaçlardan pek yıldız görmeyiz. Ne kadar sessiz.
Şey...
Ben de çok acıktım.
Aa, yanımda Halaz için ayırdığım leblebiler vardı. İşte bölüşelim.
Sağ ol. Ayı sanıp peşinden gittik ama meğer küçük bir sincapmış.
Sincap mıymış?
İşte böyle.
Güzel hikayeymiş.
Bu yarışı bitirebilecek miyiz Alpman?
Hiçbir fikrim yok. Halaz, iyileşmişsin. Aferin oğlum.
Günaydın. Halaz iyileşmiş. Ya ama burada ne yapıyor?
Beni merak etmiş olmalı.
<laughs> Galiba beni de. <laughs>
Halaz ona kızgın değil. Eğer Oğuzhan ona bir şey yapmış olsaydı Halaz asla yanına gitmezdi.
Alpman, Halaz sayesinde buradan çıkabiliriz.
Nasıl?
İkimiz de bu sopaları taşıyamayız ama o taşır.
İnsanlar bize yardım edemez ama Halaz eder. Çok iyi fikir. Önce sen.
Hayır, beraber.
Çok yoruldu. Dinlen oğlum, dinlen. Yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. En çok da sana Halaz. İyi olmana gerçekten sevindim.
Oğuzhan ben...
Halaz'ın yanına gittim, doğru. Ama oradaki çuvalları üst üste koyup sadece yanında oturdum. Hepsi bu.
Çuvallar mı? Olamaz. Buğday çuvalları.
Onlar buğday çuvalı mıydı? Haklıymışsın. Halaz benim yüzümden hastalanmış. Alpman, çok özür dilerim.
Dilemene gerek yok. Bilmeden olmuş. Bu yüzden üzülme artık. Asıl ben senden özür dilerim.
Sana inanmalıydım.
Önemli değil. Aynı şey benim atımın başına gelseydi ben de senin gibi çok üzülürdüm. Arkadaş mıyız?
Her zaman. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Birlikte yapmazsak asla başaramayız. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar.
Hı, haklısın.
Bakın oyunu bitirmişler.
Demek oyunu tamamladınız.
Yanlış hatırlamıyorsam oyunu tamamlarsak bizim dediğimiz olacaktı.
Bundan sonra hiçbir oyunu oynamamaya karar verdik.
Ne?
Yani rakip olarak obalar arası oyunlar sadece eğlenmek için oynanmalı. Ne dersin Alpman?
Çok iyi düşündün arkadaşım.
Sağ ol arkadaşım. Hep söylediğin gibi kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Önemli olan
Arkadaş olmak.
Yaşasın obalar!
yaşasın obalar!
Yaşasın obalar!